Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir iki şiş örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere bebek yeleklerine yakışacak güzel bir modelle geldim. Çıtı pıtı, yapımı da bir o kadar kolay. Hem kız çocuğu hem erkek çocukları için uygulayabileceğiniz gerçekten güzel yelekler, güzel hırkalar yapabileceğiniz bir model. Şöyle modelin yapımı için elimde iki çeşit ipim var. İkisi de aynı kalınlıkta, markaları farklı olsa da ikisi de aynı kalınlıkta arkadaşlar. Şöyle iplerimi de göstermek istiyorum. Krem renk, güzel tatlı bir pembe renginden. Tabii ki sizler erkek çocukları için mavi, yeşil renkler krem rengin yanına koyabilirsiniz. Ben şimdi bu iki renkte göstereceğim sizlere. Şöyle arkadaşlar, modelin yapımı için şöyle ön hazırlık yaptım. Lastik örgünün üzerine yapacağım. Modelimi sizler haroşa örgü, yani farklı lastik modellerinin üzerine uygulayabilirsiniz. Modelimizi uygulamak için ilmek sayılarımız arkadaşlar üç ve üçün katlarında artı iki ilmek eklemelisiniz. Şöyle üç ve üçün katlarında e, yeleklerde, hırkalarda kenar e, kenar ilmeklerinde eklemeniz gerekiyor. Buyurun, dilerseniz modelimizin yapımına geçelim. Alt lastiğini beyaz olarak düşündüm. Tabii ki sizler bu renk değişikliği yapabilirsiniz. Pembe diğer renkten de yapabilirsiniz. Şöyle diğer rengimi hemen bağlayarak başlıyorum modelimin yapımına. Şöyle arkadaşlar, şu şekilde bir bağlama yapacağım buraya. İlk ilmeğimi şuradan çıkartayım. Şu kısma ilmeğimi, ipimi alacağım. Şimdi buradaki ilmeğimi diğer ipim ile şunu alayım şöyle. Buradaki ipimden şöyle ters bir ilmek alıyorum. Pembeye geçmiş oluyoruz. Şöyle kenar kısmını. Burada modelime başlıyorum. Buradaki kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir sıra düz örgümü örüyorum.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bir sıra düz örgümü örüyorum. Lastiğimin üzerine şöyle iplerimi çekeyim, odaklamasın. Pembe ipim ile bir sıra düz. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. İki sırasını beyaz, iki sırasını pembe yapacağız arkadaşlar. Şimdi e, bir düz bir ters örüyoruz iki sıra. Şöyle modelimin düz kısmındayım. Düz örgümü ördüm. Şimdi tekrar geriye çevirdim. Bir sırada ters örgümü örüyorum pembe ipim ile. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir sırada ters örüyorum. Bu örneğimizin ikinci sırası oluyor arkadaşlar. Evet, bu sıramızı da ters örüyoruz. Şimdi diğer krem ipime geçişimde şöyle son ilmeğim kaldığında şöyle bunu da örüyorum. Son ilmeğim kaldığında bunu da düz örüyorum şöyle. Diğer ipime geçiyorum. Tekrar modelimin düz kısmındayım. Şöyle ipimizi de şu kısma atalım. Pembe ipimizi de şöyle atalım. Arka yüzünde dursun. Şimdi burada ise şurada üç tane ilmeğimiz var. üç tane ilmeğimden hemen şu şekilde bir, iki, üç tane ilmek çıkardım. Tekrar yine üç tane ilmeğimden üçünden de birden şöyle bir, üç ilmek de bundan çıkardım. Yine aynı üç ilmek, bir, iki, üç. Şöyle arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Tekrar üç tane ilmeğimden bir başına doladım, iki, üç. Yine tekrar üç tane ilmeğimden bir, iki, üç. Yine üç tane ilmeğim, bir, iki, üç. Yine üç tane ilmeğimden bir, iki, üç. Yani aynı üç ilmekten üç ilmek çıkartarak bu şekilde örüyoruz. Tekrar bir, iki, üç. Son üç ilmeğim var. Bunu da aynı şekilde bir, iki, üç ördüm. En son ilmeğimi şöyle düz örüyorum. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamladık. Modelimizin bu üçüncü sırasıydı arkadaşlar. Şimdi dördüncü sırasına geçelim. Evet, modelimizin dördüncü sırasında ise yine krem ipimizle devam ediyoruz. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Bir, iki. Şimdi burada şu şekilde üçlü ilmeğimden bir tanesi kalıyor. İpimi kendimden tarafa alıyorum. Bir tanesini düz, pardon ters örüyorum. Diğer gerideki kalan ilmeğimi yine ters örüyorum. İkisini birden şişimden bırakıyorum. Bir tane ters ilmeğimi örüyorum. Şöyle arkadaşlar. Yine burada bir tane yine ilmeğim var. Bir de geride kalan ilmeğimi ters örüyorum. Yine tekrar diğer ilmeğimi tekrar ters örüyorum. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Diğer kalan iki ilmeğimin birini daha önce örüyorum. Arka kısımdakini önce örüyorum. Öndekini ise sonra örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Şöyle bakalım modelimize. Tekrar yine aynı şekilde bir tanesini örüyorum. Tekrar ters örüyorum. Bir tane ters örüyorum tek ilmeğimi. İlmeğimin birini yine ters, bir diğerini ters.
Bir tanesini ördük. Yine burada bir tanesini önden şöyle. Evet, sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Şöyle bir tanesini yine ördüm. Yine burada ilmeklerim var. Birini ters, öndekini yine ters örüyorum. Bir tane ters, tekrar önce arka kısımdakini örüyoruz. Yine bir tane. Evet, buradaki ilmeklerimi de ters örüyorum. Şöyle tekrar ipimi alayım. İpim ayrıldı. Şimdi diğer pembe ipimize geçiyoruz. Şöyle diğer ipimi hemen alıyorum. Son kalan ilmeğimi örüyorum. Şimdi pembe ipimizle ters düz örgümüzü örüyoruz. Şimdi modelimizin bu düz örüyoruz bu sıramızı. Şimdi ikinci modelimize geçtik arkadaşlar. Yine bir sıra düz, bir sıra ters örüyoruz. Modelimizin düz kısmındayız. Şöyle modelimiz kendini göstermeye başladı. Yine ters örüyoruz diğer kısmından. Evet. Tekrar şimdi buradan da pembe ipimiz ile ters örüyoruz.
İki sıra örnek, iki sıra ters düz örgü arkadaşlar modelimiz. Şöyle ördüm, ters ördüm. En son ipimi şöyle krem ip ile alıyorum. Şimdi tekrar krem ipimize geçip modelimizi tekrarlıyoruz. Burada ilk sıralarda yapmış olduğumuz gibi bir alt sırada bu ilmeğimi örmeden aldım. üç tane ilmeğimi bu şekilde bir, iki, üç. Tekrar sıradaki, yani bu şekilde devam eden modelimiz arkadaşlar. Ben modelimi sizler için birkaç sıra daha ilerleyip tekrar sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, örneğimi şöyle birkaç sıra ilerledim. Kabartmalı güzel bir model oldu. Şöyle puf puf yeni doğan bebekleri için yumuşacık oldu şöyle arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle ters yüzü de bu şekilde, düz yüzü bu şekilde duran şahane bir örnek. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.